Merhabalar sevgili öğrenciler. Asit bazla ilgili sorularımız var. Buyurun bakalım. KL asit ve bazların oluşturduğu karışımlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Eşit miktardaki kuvvetli asit ve zayıf bazın oluşturduğu karışımın pH değeri 0-7 arasındadır. Yani asidik özelliktedir. Eşit miktarda kuvvetli baz ve zayıf asidin oluşturduğu karışımın pH değeri 7-14 arasındadır. Demek ki eşit hacimde aldığımızda hangisi daha kuvvetliyse asit veya bazın son durumda karışımımız kuvvetli olana yakın şekilde pH değeri alıyor. Biri asidik, diğeri bazik olan KL çözeltileri ile M ve N çözeltilerinin ikisi de asidik ve bazikmiş mutlaka. K'nın birisi asidik, birisi bazik. M'nin birisi asidik, birisi bazik. Ama hangisi kuvvetli, hangisi zayıf onu biz değerlendireceğiz. Buna göre karıştırılan maddelerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A şıkkında K çözeltisinde kırmızı turnusol kağıdı daldırıldığında renk değişimi yoktur diyor. Kırmızı turnusol kağıdı daldırıldığında rengi değişmeyen madde asittir. Burada son durumda pH değerimiz 5 olduğuna göre K ve L'den birisi kuvvetli asit veya birisi de zayıf baz olabilir. Ama hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Cevapta kesinlikle istiyor. Bu nedenle bu bilgi kesinlikle doğrudur veya kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. B şıkkında L çözeltisinde fenolftalein damlatıldığında renk değişimi gerçekleşmez. Fenolftalein asitlerle renk değişimi gerçekleştirmez. Ama biz K ve L'den hangisinin asit veya baz olduğunu bilemeyiz demiştik. Biz sadece karışımın pH değerinin asidik olduğunu biliyoruz. Belki K kuvvetli asittir, belki de L kuvvetli asittir. Bunu bilmiyoruz. C şıkkı M çözeltisinin pH değeri 6, N çözeltisinin pH değeri 9'dur. Şimdi bu ikisinin de son durumda karıştırılınca pH'ları 9 olduğuna göre 7-14 arasındaysa bunlardan birisi kuvvetli asit, birisi kuvvetli baz, birisi ise zayıf asit. Biz ama hangisinin zayıf, hangisinin kuvvetli olduğunu bilmiyoruz. O yüzden pH değeri biçemeyiz bunlara. D şıkkı ise kesin şıktır. N çözeltisi elektrik akımını iletir. Asit ve bazların kuvvetlisi de zayıfı da elektrik akımını iletir. Sevgili gençler, cevabımız D şıkkı olur. Sizin için hazırladığım soru ise burada. Öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgili öğrenciler, sizin çözmenizi istediğim soru ise bu sorudur. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili gençler.